Kızım biliyorum aç kaldın anneciğim. Hiç merak etme, sana yemek bulup geleceğim. Burada kal sen. Of, hemen kızıma yemek bulmam gerek ya. Of ya, nasıl bir anneyim ben ya. Hızlıca. Uf, koş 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 koş. Hızlı olmam gerekiyor. Of. Kimse yok galiba, markette bir kontrol edeyim. Ha, aynen yok. Hızlıca şuradan bir alayım bir şeyler. Su falan alayım. Ekmek falan alayım kızlarıma. Kızıma işte. Şuradan sandviç su alayım şuradan da hemen. Heh, aldım, koydum içine. Dur, süt de mi alayım? Aynen kızıma süt, sonra sandviç, tamam. Hızlıca kaçmam gerek. Koş koş koş. Aa dur. Hayır, yakala, yakaladı beni. Koş koş. Of ya, boş vereyim. Zaten her zaman çalıyorlar ya. Ay, hızlı olmam gerekiyor. Hızlı hızlı. Çok hızlı olmam gerek. Çok çok çok. Kızım kızım kızım. Kızım sana hadi yemeğini yedirelim anneciğim, olur mu anneciğim? Gel oturalım şöyle, sana yemeğini yedireyim. Anneciğim galiba artık sana bakamayacağım. Çünkü artık yani sana bakamayacağım. Böyle sana tehlikeye ettireceğim kızım. Onun için seni bir yere bırakmam gerek, tamam mı anneciğim? Anne. Kızım yani diyor bir de bana. Anneciğim art beni beni hiç unutma, tamam mı anneciğim? Mutlu bir hayat yaşa. Seni zengin bir yere bırakmaya çalışacağım anneciğim. Artık sana bakamayacağım. Zaten ben açlıktan ve susuzluktan falan ölüp gideceğim. Bari sana biri bakan olsun anneciğim. Büyü ve çok mutlu ol anneciğim. Yeter ki şey, senin büyü, senin büyümeni görmek çok isterdim. Ama büyüyünce yine sana bakamayacaktım. Ve seni başka birine bırakmak zorunda kalacaktım. Ve beni unutacak. Beni unutamay unutamazsın ki. Hemen seni şöyle zengin bir yere bırakmam gerek. Koş koş. İnga, inga, ay, inga, inga.
İnga, İnga. Ay bu sesler ne de, ne böyle ya? Bir bakayım kapıya. Allah Allah, kim bu ya? Bir bakayım kapıya. Aa, bir bebek mi? Allah Allah, içeri alayım ya. Yavrucak ağlıyor. İnga, İnga. Ay canım, aşkım. Of, çok buz gibi olmuşsun ya. Ay, ay çok acıkmışsındır kesinlikle sen aşkım. Of. Çok tatlısın gerçekten. Ay seni gerçekten kızım olmanı çok isterdim. Belki benim kızım olursun. Annen falan baban varsa ama araştırırız onu da. Hiç merak etme tatlım. Kim seni bıraktı acaba buraya ya? Çok tatlısın. Saçına bak. Ya çok tatlısın ya sen. Buz gibi olmuşsun Enis'im. Ben sana süt falan yapayım. Ee, ilk önce bir sipariş edeyim. Sen şurada bir kal aşkım. Bekle, ben bir sipariş edip geliyorum hemen. Alo. Alo. Buyur Ce- Ceren Hanım. Şey, bana bir beşik, bir de şey neydi ya? O adı neydi? Hmm, Bebek bebek e, şeyi işte bebek işte e, bebek eşyaları, birazcık da oyuncak istiyorum. Tamam Ceren Hanım. Tamam zaman kapattım. E, parayı ödedim. Tamam Ceren Hanım, hemen yollayacağım size. Tamamdır, görüşürüz. Görüşürüz. Evet. Aşkım beşiğinde geliyor. Oyuncaklarım falan. Hmm, senin adın ne acaba? Dur bir bakayım. Aa, tişörtlerinde yazıyor. Adın neymiş bakalım? Selen. Hem ne kadar da güzel ismin varmış senin Selen. Tamam o zaman. Sen burada bakalım siparişler gelecek mi? Biraz bekleyeyim olur mu? Ben de sana şuradan yemek falan mı yapayım? Zindonk, zindonk. Kapı çalar. Evet, görüşürüz. Çok teşekkür ederiz. Bay bay. Ay gittim. Of, çok güzel bir beşik. İçinde de maymun oyuncağı var. Hemen gideyim Selen'e. Aşkım. Bak nelerin geldi. Bebek masan geldi. Bak. Beşiğin bile geldi aşkım. Üstte bir, bir tane daha beşiğin var aşkım. Tamam mı? Gel bakalım seni bir yatıralım o zaman.
Hmm. Ay çok tatlı oldun ya. Sen burada bekle, ben sana bir mama hazırlayayım hemen. Bir şeyler, süt falan getireyim sana hemen. Bir bakayım var mı süt? Evet var. Hızlıca sana içireyim bunu. Zaman geçer ve Selen büyür. Tam e, tam sekiz yaşına girer. Kızım ben e, şey kuaföre gidiyorum, saçımı boyatmaya, evde kal, uslu uslu dur, tamam mı? Sıkılırsan dışarı çık, biraz bahçede falan oyna. Tamam anne. Tamam o zaman kızım, ben çıkıyorum. Peki. Gideyim saçımı falan boyatayım ya. Kapıyı da açayım hemen. Ay. Hemen gideyim saçımı boyatayım. Of annem de gitti ya. Televizyondan da sıkılmaya başladım ya. Ne yapsam ki? Neyse dışarı çıkayım biraz. Televizyonu da kapatayım, biraz dışarı çıkayım, hava alayım ya. Annem de gitti kuaföre. Şurada biraz geçineyim, şöyle oynayayım. Biraz hava alayım şöyle. Mis gibi hava. Komşuma sorsam çocuğuyla mı oynasam ama onun çocuğu yok ki. Of ya, tek başımayım buradan. Evet buyurun. Evet buyurun. Paranız. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.